Tanrı'nın kulu yalnızca onu savunduğu zaman neredeyse hepsi tek vücut oldular diyor Yüce Allah. Evet, aynen bu süreci TikTok'ta küçük bir numunesini yaşıyoruz. Kur'ancılar ehli sünnetle, ehli sünnet, selefiler tarikat ehliyle, agnostikler ehli sünnetle, ateistler ehli sünnetle, böyle ilginç bir tarhana çorbası var yani. Benzetmek gerek.
Üstadım, son süreçte bunu gördük. Çok sevdiğimiz bir ateist arkadaşımız yayında dedi. Sizin meal dedi gerçek değil, öbür meal gerçek dedi. Ya ateist ne zaman Allah tarafından Kur'an-ı Kerim'in indirildiğine inanıyor da hangisinin gerçek olduğuna karar verecekmiş? Ben bunu bizzat yaşadım. Hatta yayınlarda diyordum, ehli sünnet ateistleri diyordum ama tabii %5'lik kesimi kenara çekiyoruz. Yani ehli sünnetten de vazgeçemiyorlar. Ehli sünnet eleştirerek de ateist olmuşlar. Çok yaman bir çelişki gördük. Sözlerinizde bir de bir şey söyleyeceğim Üstad. Şimdi sizin ikinize de duydum yayında. İskender Bey sizin için de duydum, bir beyefendi dedi. Karadeniz'den bir beyefendi. Kasap Kadir beyefendi için de dedi. Bu çok etkili bir söz. Diyor ki anlatıyorsunuz, bana inanmayın. Kur'an-ı Kerim'e gidin bakın. Ben yanlış bilebilirim. Siz Kur'an'a bakın. Bu çok etkili bir söz çünkü en az 4-5 kişiden ben bu dönüşü aldım. Yani biz bunu dedik ve gerçekten Kur'an'a baktığımız zaman örtüştü dedikleri, anlattıkları dedi. Bu çok güzel bir söz. Bir de
Yavaş yavaş gidelim inşallah. Benim az önceki mevzuyla ilgili söyleyeceğim bir şey var. Şimdi çok ilginç. Hatırlarsanız sizin yayınınızdaydı. Ben de tamamen spontane, yani hiç öyle bir şey aklımda yoktu. Her şeyi kontrol eden Rabbimiz. Orada bir tartışma vardı. Hakan Göksu vardı herhalde yayınınızda. Geldim ve dedim ki ya bütün hani öldükten sonra arkalarından o elçilerin, hahamların, imamların, artık kimse arkalarından uydurulan hikayeleri bırakalım. İnsan fikrini bırakalım. Gelin tek Tanrı'da birleşelim. Hepimizin çok ilginç bir şekilde bir yayın gördüm ki agnostik var yukarıda, deist var, ateist, bir ateist diyor, agnostik, deist, ehli sünnet, selefi. Abi hepsi bir araya gelmişler ve can ciğer kuzu sarması olmuşlar. Bize sallıyorlar. Ha subhanallah ya, bu kadar olur ya. Ya kardeşim düne kadar siz hepiniz birbirinizi yemiyor muydunuz? Bu nasıl oldu ya? Nasıl oldu bir anda hepiniz can ciğer kuzu sarması oldunuz? Ehli Kur'ancıyım diyen ehli sünnetçilerle diyor ki kardeşlerim koşun gelin. Savaş var burada. Bunlara karşı hepimiz birlikte olalım. Abi ithal teslim olan buldular. Sahte ithal teslim olan buldular. Geldiler. Ehli sünnet bizi teslimiyete davet etti TikTok'ta ya.
Bak Ceyhun Bey, şaka yapmıyoruz ya. İthal bir teslim olan bulup Ehl-i sünnet bunu yaptı yani. İthal bir teslim olan buldular. Amerika'da mescitte <laughs> kapının önüne koyulmuş bir arkadaşı buldular. Getirdiler ve dediler ki bu arkadaş adamdır. Bu adam şöyle boylu, böyle postlu. Gelin. Lan nereye geliyor? Teslimiyete çağırıyorsunuz bizi. Ehl-i sünnet bizi teslimiyete çağırdı. Subhanallah. İnsanlar akıllarını yitirmiş derecede bir düşmanlık güttükleri için ne yaptığının farkında değil. Kardeşim biz teslim olanlarız ya. Ha. O bizim aramızdan çıkan biri bazı yanlış fikirlerinden dolayı, Allah ve elçisine itaatsizlik ettiğinden dolayı, şeytana çalıştığı için biz aramızdan onu çıkardık ya. Bu adamın yanına bizi çağırıyorsunuz ya, bu adam bizi nereye çağırıyor? O da teslimiyete çağırıyor. Ehl-i Sünnet'in kanalı teslimiyete davet ediliyor. Yukarıda konuşan teslim olan, aşağıda dinleyenler biz. Yayıncı Ehl-i Sünnet. Yani komedi artık, bu iş komedi oldu. Dediğiniz gibi neredeyse ateistler bile artık Ehl-i Sünnet'in çevirilerine iman etmeye başladılar herhalde. Bilmiyorum yani.